Niye koyuyorum? Terliyorum. İş yaptık, yoruldum. Örttüm saçım başım şey olmasın diye.
Oh, iyi oldu, iyi oldu.
Hah.
Ben de bunu gece giyiyorum, sonra kaldırırım.
Ay çok güzel bir yaz geçirdim. Ve üzülüyorum gittiğim için. Vallahi üzülüyorum. Duyuyor musun?
He.
Sen memnun musun bu yaz?
Ay ne bağırıyorsun Aydın?
<laughs> Hayır, duymuyorsun ya.
Ay niye duymayayım? Aa, salak beni bir de şey...
Şimdi bu yaz benden memnun kaldın mı, seneye tek mi olmak istiyor?
Bu sene çok memnun kaldım ama seneye sen ev tuttun. Ama yemeğe geleceğim sabah akşam.
İşte geleceğiz dedik ya, orada kurulu düzen yapmıyoruz.
Tamam. Yapma.
Yapmıyoruz yemeğe.
Anca orada bir kahvaltı.
Ha, kahve, çay.
Kettle'ım var. Kahve, çay.
E arada sen de gelmez misin?
Aa, gelmez olur muyum?
Çok güzel.
Kadınlar belki şeye çağırır bizi çaya kahveye.
Çağırıyorlar zaten sitede hemen şey oldu. Ah anneniz de burada kalsın diyor.
Belki sen kabul günü yaparsın belki.
<laughs> Altın günü yapayım kız.
En güzeli.
<laughs>
Altın biriktirir.
Hayır yani çekmeden üstten sıkıştır, çekme.
İşte öyle yapacağım.
Öyle yap, çekilmesi şart değil.
Değil, değil. Değil evlat. Ama sen bir şey yapma. Evet, o varmış.
Pandemi.
Pandemi var.
Ha, gidip geliyorum. Vış.
Ay Vahap gelecek mi buraya?
İşte gelir, ben geldiğinde bunları aldıracağım.